Merhaba sevgili hanımlar, değerli dostlar, Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir modelle karşınızdayım. İnşallah çok güzel bir anlatım yaparım. Memnun kalırsınız. İsterseniz yelek yaparsınız, isterseniz hırka yaparsınız, isterseniz bebek battaniyesini yaparsınız bu modelden. İsterseniz şal yaparsınız, isterseniz yazlık bluzlar yaparsınız. İstediğiniz şeyde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şahane bir model yapacağım. Şöyle yine 11 numara tığım var. Nihayet görünebiliyor. Bakın şurada 11 numara tığım var. Alize Gold, pardon, Alize Angora Gold, Angora Gold simli kullanıyorum ipim. Ve krem rengi ip bugün kullanmak istedim. Şöyle ipimi alayım ve hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerekten zincir çekiyoruz. Arkadaşlar modelimiz 4 ve katlarından oluşuyor. Şöyle 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 12, 13, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Benim için bu kadar yeterli. Model çıkaracağım için çok büyük istemiyorum, fazla istemiyorum. 28 tane zincir çektim. 4 ve katlarından oluşuyor. Anlattım. 4, 8, 12, 16 o şekil. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Hemen 4 tane 5.ye trabzan yapıyorum. Hemen yandakine batıyorum. Trabzan yapıyorum. Bu sıramız sadece zincirimizi boydan boya trabzan yapacağız arkadaşlar. Ben şöyle trabzanlarımı yapayım. Trabzanlarımı yaparken arkadaşlar halen kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil butonu bütününe getirirseniz bundan sonraki paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Ve videolarımı izledikten sonra beğenip ve yorum bırakmayı da unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok önemli.
Beni Instagram'dan da Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube ismiyle de takip edebilirsiniz. Ve Pinterest'ten de Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube ismiyle de takip edebilirsiniz. Ve bana yardım etmek istiyorsanız, eğer kanalımın büyümesinde yardım etmek istiyorsanız sosyal medya hesaplarınızdan da beni paylaşabilirsiniz, videolarımı, paylaşımlarımı. Bunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar trabzan yapıyoruz. İpim galiba takıldı. Ben bunu bir halledeyim. Etol şal yapabilirsiniz. İstediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Harika bir model. Örmesi çok kolay, zevkli ve gösterişli, şahane bir model. Ve son trabzanımı da yaptım. Bu şekil 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Modelimi çevirdim. Bir ip doladım. Şöyle kenar trabzanını yapıyorum. 1. Bunu ben böyle yapıyorum. Siz istediğiniz kadar ne yapacaksanız ona göre ölçüp yaparsınız, yelek yaparsınız. Tabii ki daha geniş yaparsınız. Kenar ön bandı, ön lastiği olarak. Ben bu şekilde yapıyorum. 1, 2, 2 tane zincir çekiyorum. Burada bu kenarda 2 tane zincir çektim. Bir ipimi doladım. Birinci trabzana değil. Bakın bunu atlıyorum, diğerine trabzan yapıyorum. Kapatmadım. Bir trabzan yaptım, kapatmadım. İpimi doladım, yandakine battım. Trabzan yaptım, bir kere kapattım, ikinciyi bıraktım, yandakine battım.
Bakın 4 tane ilmeğim kaldı. 3 trabzan yaptım. 4 ilmeğim. Hepsini bir kapatıyorum. Kilitledim. 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Bakın bir tane atlıyorum. Bir trabzan atlıyorum ikinciye. Aynı şekilde bir kapatmıyorum. Bir kere çekiyorum, kapatmıyorum. 2 yine bir kere çektim, kapatmadım. 3 yine çektim, kapatmadım. 3 tane trabzanım oldu. Şimdi hepsini bir kapatıyorum ve kilitledim. 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. İpimi yine doladım. Yine bir trabzan atlıyorum. Bakın buraya atlayıp, pardon, bunu kilitlemiyoruz. Böyle kalıyor. Yandakine batıyorum. Bir kere çekiyorum, kapatmıyorum. Yandakine batıyorum. Bir kere çekiyorum, kapatmıyorum. Şimdi üçünü, dördünü bir kapattım, kilitledim. 1 2 3 4 5. Ben 5 zincir çekiyorum arkadaşlar. Sizin ipinizin kalınlığı, inceliğine bağlı. Siz onu ayarlarsınız. İpiniz kalınsa daha az zincirde çekebilirsiniz. Yine unuttum bunu. Kilitlemiyoruz. Kalıyor o. Bir çektim, bekledim. Bir çektim. Üçünü, dördünü bir kapatıyorum. Kilitliyorum. 5 zincir çekiyorum. 3 4 5. İpimi doladım. Bir atlıyorum. İkinciye bir trabzan atlıyorum. İkinciye 1 1. Sadece bir kere çekiyoruz trabzanımızı, kapatmıyoruz. Şimdi 3 trabzanımı birden kapatıyorum. Kilitleyip 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. İpimi doladım. Bir tane atlıyorum. İkinciye kenar trabzanı yine yapıyorum. Pardon, şuraya 2 zincir çekiyoruz kenarına. Onu yanlış yaptım. 2 zincir çekiyoruz. 4 tane kenar trabzanı yapıyorum. Dediğim gibi siz istediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Ben sadece model çıkarmak istediğim için bu kadarını yapıyorum. 1 2 3 4 zincir çekip çeviriyorum modelimi. Hemen dibindekine değil yandakine batıyorum. Bir trabzan yapıyorum.
Zincirimizle beraber yine 4 trabzanımız oluyor. 3 tane trabzan yapıyoruz. Bir de zincirimiz var, 4. Şimdi 1 2 3 tane zincir çektim. Şurada hemen 2 tane zincir çekmiştik ya, onun içine sık iğne ile batıyorum. Kilitledim. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Hemen şu zincirimizin içine şöyle daha yakın göstereyim. Zincirimizin içine batıyoruz. 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Diğer zincirimizin içine sık iğne ile batıyoruz. 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Diğer zincirimizin içine 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Diğer zincirin içine 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Şu son zincirimizin içine 1 2 3 zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Yine kenar trabzanını yapıyorum arkadaşlar. 1 2 3 4 ve çevirdim. Bakın. Ben sadece model çıkarttığım için size böyle küçük gösteriyorum. Siz bunu büyütürsünüz. 1 2 zincir çektim. İpimi doladım. Hemen şuna değil, kenara değil. Buna yaparsak fazla olur. Modelimiz artar. Artırmıyoruz. Bunu yapmıyoruz. Şunun içine beşli zincirimizin içine bir kere doluyorum. Tekrar aynı zincirin içine 2. Tekrar ipimi bir kere doladım. 3. 3 tane trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Hemen yandakine, şu yuvanın içine, zincirlerimizin içine yine trabzan yapıyorum. 1 2 3. Bir zincir çekiyorum. Yandaki kutunun içine trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yandaki kutunun içine trabzan yapıyorum.
Zincirimizin içine bir zincir çekiyorum. Bakın şunun içine de beşli zincirlerimizin içine üçlü trabzan yapıyoruz. Sadece beşli olan zincirlerimizin içine arkadaşlar. Şu kenarda 3 tane yaptığımız zincire değil, onu yapsak artırmış oluruz modelimizi. 1 2 zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Kenar bandını yapıyorum. 4 tane trabzanımızı yaptık. 1 2 3 4 tane zincir çektim. Modelimi çevirdim. Yine dibine değil, yandakine batıyorum. 3 tane trabzan yapıyorum. Zincirimizle beraber 4 trabzan olmuş oluyor arkadaşlar. Zincirimizi de trabzandan sayıyoruz. Burada herhangi bir zincir çekmiyoruz. Bakın kenar trabzanı yaptık. İpimi doladım. Hemen şuradaki zincirin içine bir tane trabzan yaptım. İpimi doladım. Şu üçlü trabzanımızın tepesine battım. Trabzan yaptım. Tekrar ipimi doladım, yandakine battım. Bir trabzan yaptım. İpimi doladım. Şu üçlü trabzanımızın üstüne 3 tane trabzan yapıyoruz. Hemen aradaki bir zincir çekmiştik ya, içine batıyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. İpimi doladım. Yandaki trabzanların başına trabzan yapıyorum. Şu üçlü trabzanlarımızın başına 3 tane trabzan yapıyoruz. Ara zincirde bir tane yapıyoruz. Burada nasıl yapmıştık bakın. Aynı bu şekil bir atlamıştık ya. Şimdi o atladığımızı bu zincirin içine yapıyoruz. Modelimizin ters uygulaması oluyor. Ara zincirde bir tane trabzan. Tepelerine 3 tane trabzan. Şahane bir model arkadaşlar. Bakın şimdiden de ne kadar güzel. Ve kenara geldik. Yine bir tane trabzan bunun içine yapıyoruz. Ve kenar trabzanlarımızı yapıyoruz. Bu sırada hiçbir zincir çekmiyoruz.
1 2 3 4 zincir çektim. Başa geldim bakın. Başa geldim. 4 zincir çektim. Çeviriyorum modelimi. İpimi doladım. Yine kenar bandını yapıyorum. Bu şekil 1 2 zincir çekiyorum. Şu kenarı yapıyoruz. Şimdi yine bunu kuruyoruz modelimizi. Bir tane atlıyoruz. İkinciye bir kapatmıyorum. Yanına batıyorum, bir trabzan yapıyorum. Yine bir çekiyorum, kapatmıyorum. Yanına batıyorum, yine bir çekiyorum. İpimi doluyorum. 3 trabzanımı birden kapatıp kilitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Yine bir atlıyorum ikinciye. Modelimizi tekrarı bunlar arkadaşlar. Bir modelimiz çıktı. Şimdi tekrarlarını yapıyoruz. 1 2 3 4 5. Bir atlıyoruz. Üçlü trabzan, üçünü bir kapattım. Kilitledim. Bakın yine şu alt sırayı yapıyoruz. 1 2 3 4 5. Bir tane atlıyorum trabzanı. Bir kere çekiyorum, bir çekiş yapıyorum, kapatmıyorum. Topluyorum. Dördünü bakın 4 ilmeğimiz oluyor tığın üstünde, hepsini bir kapatıyorum, kilitledim ve 5 zincir çekiyorum. 3 4 5. Aynı şekilde devam ediyorum. 1 2, evet. 2 tane zincir çekiyorum ve yine kenar bandımı yapıyorum. Artık biraz hızlanabilirim galiba. Zaten modelimiz artık kendini tekrarlar. Bu şekilde modelimiz. Fazla da videomu uzatmak istemiyorum. Anlamadığınız bir yer varsa video sarıp tekrar izleyebilirsiniz. 3 tane zincir çektim. Hemen şu dibe batıyorum.
1 2 3 4 5 zincir çekip zincirimin içine atıyorum. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Diğer zincirin içine 1 2 3 4 5 zincir çektim. Diğer zincirin içine 1 2 3 4 5 zincir çektim. Bu şekilde modelimizi devam ettiriyoruz arkadaşlar. 3 4 5 zincir çektim. Şu kenara 1 2 3 zincir çekiyorum ve kenarını yapıyorum. Modelimiz bu şekil, zaten kendini tekrarlıyor. Şimdi bakın bunu yaptık. Şu zincirdeyiz. Burada anlamadığınız yer varsa videoyu geri sarıp da izleyebilirsiniz. Şöyle ben bunu lif ipiyle yaptım. Şöyle pembe, bakın ne kadar güzel oldu arkadaşlar. Şahane bir model. Büyük bir parça da yaptım. Bakın ne kadar güzel. Şahane bir model oldu. Umarım anlatabilmişim. Çok güzel yelekler, hırkalar, bebek battaniyesi bile yapılabilir bence. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.